Güzel bir promodan herkese selamlar. Güzel bir paket açılımıyla karşınızda oluruz diye umut ediyoruz. Dün Cambiasso geldi. Daha birçok oyuncunun geleceği konuşuluyor. Osimhen'in, Van de Ven'in kartlarının geleceği konuşuluyor. Osimhen müthiş bir hat-trick yaptı. Van de Ven'in müthiş bir golü var. Yani geçen senelerde Man of the Match diye bir promo vardı. Şampiyonlar Ligi performanslarına göre turuncu kartlar geliyordu. Bilenler vardır. O kartlar gibi kartlar getireceği konuşuluyor. Eğer öyle bir şey olursa çok iyi olur. Yani zaten bu kadar takımın içinde yani bir tane Fenerbahçe oyuncusu olup bir tane Galatasaray oyuncusu olmaması bence çok saçma. SBC olarak Sanchez'in geleceği konuşuluyor. Ama abi SBC olarak Sanchez'i getirene kadar şu kadar oyuncunun içine bir tane Galatasaray koyamıyor musun? Ben yani bana saçma geliyor, anladın mı? Mesela Benfica'dan bir oyuncu varken Galatasaray'dan bir oyuncunun olmaması çok garibime gidiyor. Benfica herhalde sıfır çekti. Yani onun dışında hani PSV'den Mene getiriyorsun. Mene getireceğine Osimhen'e getir. Yani bilmiyorum, çok garip garip kartlar var. Yani burada hepsi iyi değil zaten. Çok kötü kartlar da var içlerinde. Ama işte garip, EA genelde Premier Ligleri, İspanya Ligi'ni çok yükseltirdi. Bu sene farklı olacak dediler. Anlaşma yapıldı. Bizim ligimizdeki bütün oyuncuların yüzleri hani oyuna kondu. Dört büyüklerin, ama gene de hiçbir şey değişmedi abi. Yani hala aynı. Bilmiyorum. Neyse. Paketlerimiz ben premium karmadan yaptım bu arada. İki kere yaptım galiba. Onun dışında 80x2 kendi vermiş galiba. Max 88 temel kahramanımızı yaptık. Bir de saat 9'dan sonra gelecek olan ödülleri ekleyeceğim. Öyle bir video yapmayı düşünüyorum. Squad Battle'ı ayrı video yapacağım. Yarın sabah zaten Squad Battle geliyor. Yani siz bu videoyu izlediğinizde zaten Squad Battle ödüllerini ben almış olacağım. Ama onun ödüllerini V ile beraber açmayı düşünüyorum. Şimdi başlıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Çayınızı, kahvenizi, kolanızı, cipsinizi alın ve izlemeye başlayın diyoruz. Bu arada Evo'da Otvi Rafa da Evo'lanıyormuş. O yani çok fazla yapan var. Eğer bizim ligimizden, Süper Lig'den, Trendyol Süper Lig'den bir kadro diziyorsan, fantazi kadrosu, Rafa'ya basabilirsin o Evo'yu veya şeye de Orkun Kökçü'ye de teknik Evo'su gelenler varsa onu basabilir. Yani bu iki kart gerçekten iyi oluyor. 5-5 oluyor Orkun. Dünkü gelen Evo da Şampiyonlar Ligi Evo'su da Walkout.
Forvet Osimhen. Yani özel kartı gelse muhtemelen gelmez ama Victor Osimhen geldi. Hoş geldin kral. Dünkü gelen dediğim gibi Şampiyonlar Ligi Evo'su Rafa Totvi'ye oluyor. Zaten Rafa Totvi şu anda artmıştı ama 1-2 güne onun da fiyatı düşer diyoruz. Yani güzel oldu. Tabii ki bir walkout almak sevindirdi. Kendi ligimizden birinin gelmesi iyi. Konuştuğumuz için gelmesi de ayrı bir güzel oldu. Ama tabii ki keşke promo kartı gelseydi de onu açsaydık, en azından farklı farklı yanardı. Daha çok heyecanlanırdık. Geldiğine daha çok sevinirdik. Victor Osimhen'in. Şimdi Jumbo altın paketi. La Liga'dan Endrich geldi. Endrich de abi bir pahalı bir ucuz, yani bir pro şey Evo'ya oluyor, bir Evo'ya olmuyor. O yüzden bayağı bir değişken bir fiyatı var. Şunu alalım. Bunları da aşağı atalım hocam. Bayern Münih şeylerini kullanacağız. O yüzden onları topluyorum. Çünkü nadir altın oyuncu paketi satılamaz bir paket. Kaleci Fransa Lig 1 Şövalye geldi. Zaten elimizde Şövalye var. Evo var hatta. Evo Şövalye var. Ben Evo'lamıştım Şövalye'yi. Promo olarak bir şey çekmek istiyoruz hadi. Yani bir farklı bir şey görsek çok iyi olur. Şampiyonlar Ligi görmek tabii ki her zaman daha çok isteğimiz. Ama bu ele de olur. Diğeri nasıl oluyor bilmiyorum, o da olur. Konferans. Fark etmez. Gene kaleci maşallah. İspanya De Gea mı? David De Gea. O da rating olarak aslında güzel bir seviye atladı diyebiliriz. 85 ratingli David De Gea, yani diğer liglerdeki kalecilere göre baktığın zaman geri dönüşü bayağı bir güzel oldu. Küçük üstte altın oyuncu paketi MDO NVSL, yani İrlanda'dan kim geliyor? O Mert Günok da geldi. Saygılar. Ama paketten yana şansımız biraz şimdilik kötü tabii ki. Jumbo altın Luka Bakio geldi. 82 reytingli. Aslında şu rating skalasına bir bakayım. Eğer çok fazla elimizde 83 falan varsa bari şey yapalım ya. 85-87'yi de yapalım. Ben bir tane açmıştım. Dün Hegerberg aldım. Video dışı açtım. Eğer Totfi güzel. Fransa Lig 1'den kim var bilmiyorum da zaten iyi bir şey olsa walkout olarak gelir yani, ama olsun gene 13K'sı falan vardır. Genelde her şey Totfi istediği için bu aralar satabiliyoruz. Gerçi şu an VL var diye bilmiyorum. Biraz daha farklı olabilir de. VL haftasında daha düşük olabilir. Hafta başı veya haftanın ortasında daha pahalı olabiliyor.
MO İspanya Premier Lig'den Merino geldi. Güzel 83'lerle 85-87 yapalım. Belki promo çekeriz ondan da. İki tane üst düzey altın oyuncumuz var derken MO Fransa Turan mı? Sen Turan ne alaka lan? Şimdi bu Kone mi? Kone var herhalde sanki orada Fransız. Kone. Kart hani genel stat olarak bayağı iyi. Bak Gullit gibi her şey 80'in üstünde. Şut bile var. Driblingi boyuna göre oldukça iyi. Bu sanki Thuram kadar uzundu diye hatırlıyorum. Yani kısa değildi diye hatırlıyorum. Roma nasıl bir durumda bilmiyorum tabii ki ama Kone'yi çektik. Satılamaz bir kart. 94K. 4 beceri 3 sayfa 1.85 boyunda, bayağı uzun. Bayağı uzun. Şut gücü 93. Görüşü 82. Yani MO oynar aslında. Yani MDO'da daha iyi olabilir ama MO da oynar. Driblingi bayağı iyi. 89 dribbling, top kontrolü 89. Yani bir soğukkanlılık düşük. Defansif farkındalığı 78. Gücü 86, agresiflik 86. Bir de arttığını düşün bu kartın. Power shot var, Pignant pass var, teknik var. Yani savunmaya dair hiçbir şey yok aslında. Yani CM rolünde daha etkili gibi. İki yönlü var. Aslında 4-1-2-1-2 oynuyorum ben. CM'de oynar gibi. Ama bilmiyorum, 100K'lık bir kart gibi görünüyor. Tabii ki arttığına çok daha farklı olabilir ama kötü bir kart çekmediğimizi düşünüyorum. Yani çöp değil de en azından derken bir walkout daha. MO. Arkası kim acaba? Stanway herhalde bu. Arkası yok. Stanway değil ya, diğeri. Neydi onun adı? Harder. Aynen. Bacım ne oldu böyle? Biraz yavaş geldin ablam. Yanında stiller falan geldi. Dragushin Barov. Ve Hero paketi. Hadi bakalım. 3, 2, 1. Gönder gelsin. Biz gönderelim. Güzel bir hero gelsin diyoruz. Ve yolluyoruz. Walkout'la geliyor. Sydney Go değil mi gene? Yok. Kanu. Üzücü. Yani bu bayraktan gelecek başka biri bizi memnun ederdi de bu kişi Kanu olmamalıydı bence. JJ olabilirdi ama maalesef forvet olarak değil. Neyse, sağlık olsun hocam. Sağlık olsun. Yani 20K'lık ne 20'si 12K'ymış ya. Daha hızlısı olsa satacağız da daha hızlısı da yok. Hani kart gerçekten. Abi bu boyda bir adam 1.96 zıplamaz nasıl 56 ya? Gerçi zıplamadan da kafa vurur da. Yani 56 da bence bayağı bir düşük gibi. Yani hiç mi zıplamamış bu adam?
Bir de böyle bir forvet yapıyorsun. Adamda sadece akrobatik var. Yani ne bileyim, bu kadar uzun boylu, fizikli, fiziği de gerçi çok fazla yok ama yani böyle bir adamda en azından bir power shot yani olurdu. Trivela pas var, Trivela şut niye yok mesela? Ha bunları tartışmayalım gerçi de. EA bu her zaman saçmalıyor zaten. Ben 85, 87 ve 9'daki gelecek olan paketlerle beraber videoya devam edeceğim. Siz o arada çayınızı kahvenizi tazeleyin hocam. Ve gittik geldik. Promo 9'da geldi bu arada. Yani promo da sayılmaz, küçük promo denir buna. Victor Osimhen, Van de Ven, Dan Burn ve Gogorza. Güzel bir etkinlik oldu aslında. Yani normalde maçtan sonra da gelebilirdi. Hemen getirebilirlerdi aslında ama böyle bir şey de yapmışlar. Gerçekten hani erken geldi diyebilirim ben. Osimhen'in kartını bir inceleyelim. Gold kartını bu arada videonun başında çekmiştik. Yani 9'dan sonra açsam bu kart gelmez daha, böyle bir şey. Yazmayın boş yere, öyle şeyler olmuyor. Mesela bu paketlerden çıktı mı Osimhen daha çok çıkar gene. Bu paketlerde olduğunda çıkmaz muhtemelen. Kartın zaten genel olarak hızlı bitiriciliği bayağı iyiydi. Karttaki tek kötü yan benim bildiğim çevik denge kısmındaki biri kötüydü herhalde. Hangisi bilmiyorum. Hani bir şey daha kötüydü. Ona muhtemelen bir upgrade gelmiştir. Az bir şey de olsa. İlk bölümü zaten çok iyi. Oyun tasarımında en büyük artı zaten Driven Shoot gelmesi. Playstyle olarak, plus olarak yani. Zaten shoot bölümünde her şey var. Power shot ve plase dışında. Zaten plase de çok fazla hani kullanmıyor ama olabilir. Olabilirdi. Yani gerçekten bir ton gol pozisyonu şeyi var. Seri var. Belki bir çabuk adımda olabilirdi. Hatta bence Osimhen'e fizikle ilgili havacı tarzı bir şey olabilirdi. Çünkü gerçekten müthiş zıplayışları var. Yani kafa toplarına çok hakim. Hava hakimi bence olması gereken bir şeydi. Hedef forvet var ve öncü forvet var. Zaten olması gereken. Osimhen'in normal kartına bir bakalım. Osimhen normal kartındaki denge kısmına aynen 79-68. Yani dediğim gibi bir fark var abi. Aynen bak. Denge 80'e zıplamış. Bayağı da iyi olmuş. Kart kullanabilir hale gelmiş aslında. Van de Ven'e geldiğimizde Van de Ven zaten saçmalık derecesinde bir hızı olan defans oyuncusu. Ona ekstradan seri playstyle plus vermişler. Yani defansta ne kadar iyi olur tabii ki tartışılır. Ama zaten bu kart normalde çok iyi bir kart olduğu için Driven shoot vermişler. Abi bir de zaten şutunu 83 yapmışlar gol attığı için. Çünkü muazzam bir gol attı. Heung-min Son'un golünden daha iyi bir gol olduğunu düşünebiliriz. Gene bir Tottenham oyuncusu. Güzel bir gol. Yani ikisi de gerçekten takdire şayan çok iyi gollerden. Yani en iyi gollerden biri diyebiliriz. Kendi sahandan alıp götürüp gol atmak, bir defans oyuncusu bunu yapabiliyordu ama bu adam Van de Ven abi. Zaten onu sadece FIFA'dan tanımıyoruz. Hani gerçek performanslarından da biliyoruz az çok. Gerçekten muazzam bir futbolcu. Dan Burn'un yani nasıl olduğunu bilmiyorum aslında. Nasıl goller attığını da tabii ki izlemek lazımdı. 76. Bunun bu arada bu iki karttan haberimiz yoktu. Diğer ikisi garantiydi zaten de bunlardan hiç konuşmuyor. Hatta Pop'un bir kartını konuşuyorlardı. Dan Burn'un kartı da aslında bir baktığın zaman defans oyuncusuna göre kötü değil. Yani playstyle olarak savunmada sezgi hariç her şey var. Bir de güçlü verselermiş tam iyi olurmuş. Ayrıyeten hassas kafa vuruşu özelliği var. Yani Dan Burn oynanabilir bir kart olmuş aslında baktığın zaman. Yani Gogorza'ya geldiğim zaman hızı oldukça iyi. Atak pozisyonları yani normal seviyede. Yani bir kanata göre iyi zaten. Forvet olarak düşünürsek kötü. Dribbling tarafı boyuna göre bakalım. 1.86 boyu varmış bu arada. Bu bayağı bir uzunmuş. Ve sadece sol kanat 3-3. Yani kart evet. Muhtemelen sadece göreve kullanacak bir kart. Driven var. Plase trait'i var. Hız olarak evet seri var. Teknik var. Dribbling tarafı çok iyi değil ama. Şimdi bakalım paketlerden ne alacağız? Bugün gelen 85-87'leri, 84x2'yi ve bir tane de Premium Karmalik yaptım abi. Yani 5 paket oradan geliyor. Ama toplamda herhalde 10-11 tane falan paket vardır diye düşünüyorum. Çünkü 5 öyle var. 5 de öyle var. 10 tane var. Bir tane 84x2 var. 11 paket var. Zaten onun öncesinde de bayağı bir paket açmıştık. Paket şansımız bakalım kaldığı yerden devam edecek mi göreceğiz. Abi öncelikle Jumbo altın satılabilir bir paketle başlıyoruz. SLO geçelim hocam, geçelim. Pro Lig diyor zaten, Belçika Ligi. Ağlar da geldi. Şunları şöyle aşağı yollayalım. Bunlar saf para. Oo, oyunculara bak. Samsun yukarı, Paris Saint Germain aşağı. 2244. Evet. Nadir altın oyuncu paketi. Haftanın takımı Volkat. Volkat değil mi? Haftanın takımı aynen. Bu adamın haftanın takımı olduğunu hatırlıyor muyum? Hatırlamıyorum galiba. Yani ben bir tane çektim ama bu hafta sattım. Bu adam mıydı hatırlamıyorum. Bu adam değildi herhalde. Belki de budur. Yani acaba dedim Edin Dzeko falan mı var dedim ama bir an. Hadi devam. Walkout. Odegaard mı? İtalya Barella o zaman. Arkası yok. Hangi ileriden böyle Ödegaard'a benzedi ama Barella.
Rating olarak bence okey. Bir tane 1500 aldım, bir tane 1800 aldım, bir tane de 1700 aldım. 3 tane oyuncu aldım Libertadores için. Diğerleri vardı elimde. Çıkmıştı zaten. Yani iki tane Libertadores için yapmıştık ya. Yani 10 paket açmıştık. O 10 paketten zaten 8 tane oyuncu çıkmış abi bana. Hata de vardı işlerinde. Ama dedim ki yapayım video için. Yani bir videoda aslında 3 tane Premium Karmalik paketi yaptık. Bayağı da iyi oldu. Üst 6 oyuncu paketi gelsin bakalım. Walkout yok. Amerika geçiyorum hocam. Walkout yoksa Edge gelmiş. Burada da henüz bir oyuncu yok. 3 tane kopya var diyor ama mağaza hata veriyor. Mağaza güncellendi bir şekilde. Yani saçma sapan şeyler oluyor genelde. O yüzden internet falan kapatıp açıyoruz, düzeliyor. 84 x 2 Zabırt diyoruz ve walkout. Forvet Güller mi? Değil. Ker arkası. Ker'in de arkası varsa zaten iş biter hocam. Ker gerçi bu sene 87 miydi? 87 rating. Yani 84 x 2 dediğim gibi çok üzmüyor. Maşallah var yani. Arkası walkout değil ama gene de okey bence. Çok böyle zaten aman aman bir şey vermiyoruz ve 5 tane paketten promo gelir mi? Hadi bakalım gelsin diyoruz. İlk paketten walkout. Sağ orta saha Olise. Yani 86 rating. Walkout açtığımız için her türlü heyecana yeter tabii. Heyecanı bile güzeldir. Gelsin diyoruz. Kaleci, İspanya, Fiorentina, David De Gea. David De Gea. Devamı gelsin hadi. Yapma be. Yapma. Yapma yapma. Walsh. Hadi hocam hadi. 3, 2, 1 gönder gelsin. Hadi promo ver. Walkout verdin ama. Kaleci kadın verdin. Alman. Geçen senenin değil mi? Otisi mi? Berger. 86 rating.
Daha yüksek olabilirdi ya, bilmiyorum da. Yani oyuncunun reytingi daha yüksek olabilirdi aslında. Walkout. Medo Tonali mi bu sefer de? Yani Walkout'ta 87'nin üstünü göremedik. 80'in üstünü dedim yani bir tane gördük o anlamda. Hep 86 gördük. 87 gerçi yok lan, Kerry ayrı pakette açtık biz aynen. Onu da niye öyle dedim aynen. Kerry ayrı pakette açtık abi. Biz bu pakette 87 göremedik herhalde. Hep 86 açtık. Yani biraz kötü oldu aslında. Bu arada mağazada paket var mı? Bir bakayım abi. Parayla paket açarız ya. Zaten paramız da var. Parayı oyuncuya değil de pakete harcayalım. 180K çok büyük para. Bu kadara gerek yok yani. O kadara harcanmaz diye düşünüyorum. Jumbo Nadir 100K. Veni Vidi Venti var abi. 120K. 1500 FP bu arada. Büyük adam geliştirme paketi. Boş ver. Veni Vidi ile aslında şunun arasındayım ya. 180K biraz fazla sanki de. 82 artı hızlı 10 tanesinin 82 artı şut rating olması garantili. 180K tek seferde pakete verilir mi ya? Yoksa Veni Vidi Venti'den 2 tane açmayayım mı? 2 tane Veni Vidi Venti açıyorum. 3, 2, 1. Gönderdik bakalım. İyi bir şey çıkarsa bir tane. Walkout kadın. MOO. Bakalım arkası var mı? Harder. Arkası Newcastle. Promo Denver mi yoksa? Abi Tonali ne? Kurban olayım ya. Daha yeni çekmedik mi zaten? Gerçi promo olsa arkası böyle gelmez ki. Üzdü. Üzdü hocam. İhtimal yüksek, saygılar, saygılar. Yani paket aslında kötü değil zaten de hani verdiklerinde bir tane düzgün bir şey çıksa ben bir tane daha Veni Vidi açarım ve 3, 2, 1. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu sizin için yapıyorum. Zabırt diyorum. Hadi bakalım. Gene walkout var ama promo yok. Forvet kim lan bu? Guirassy. Arkasında o takımdan kim var? Yani mi? Ama var ya elimizde yani. Atoto mu? Atoto. Abi promo çekememek üzdü ya. Parayı bitirmek istemiyorum da. Atoto, Ture.
Ya promo çekmek de istiyorum. PP harcamıyoruz. Parayı da bir şey yapmayacağız. Ben bir tane daha açıyorum hocam. Delirdik. Patron çıldırdı. Zabırt. Ve promo sonunda. Forvet. Gyökeres'in arkasında biri geliyor o zaman. Kim var arkasında? İshak. Hep de İshak diyoruz. Gyökeres hep İshak geliyor. Arkada kim var? Abi bu ne ya? Takımı zaten tam görememiştim. Edwardsen ne abi, 84 ratingdi. Bu nasıl bir promo, kurban olayım. Bizi bitirdiniz ya. Bizi bitirdiniz. Çok kötü. Bu kadar Openda. Pazarda yok. O kadar iyi. Openda. Neyse Openda'yı geliştiririz. Yani değdi mi değmedi hocam. Değmedi. İki tane kaldı. İkisini de açsam 100K para kalıyor. Açıyorum ya. Açıyorum. Paranın değeri yok ki abi. Paranın değeri yok. Ama iyi bir şey ver ya. Aynı kadını verme hocam. Aynı kadını verme. Bayern Münih var arkasında kim gelebilir ki? En iyi Harry Kane var zaten. Bu arada zaten bunun arkası yok mu gerçekten? Ben sol tarafa bakmadım. Direkt sağa baktım. Tek başına geldi Harder. Çok üzdü. Çok. Çok. Neyse bunlarla bir şeyler yapacağız. Önemli değil de. Son kez açıyorum. 5 tane bundan açan da parayla benden başka deli yoktur abi. 3, 2, 1. Zabırt. İşte farklı bir şey kadın. Forvet. Fransa. Arkema. Arkası Paris. Arkası Paris. Ama kim var ki Paris'te kadınlarda? Kesin defans sıra bak. Elimbi Gilbert. Sol bek. Elimbi Gilbert. Para etmiyor hocam. 14K ne olacak? İyi bir şey gelmez. Karçoy olsa bu zaten gelmezdi bize. Bayağı bir kart doldu. Profil doldu. AKG'de bile full oyuncu var. Ama giden para 120K'dan cacık 600K zarar ama yapacak bir şey yok hocam. Bu işler böyledir. Bu videoda bunu açmak lazımmış. Aslında ben burada şu sağdakilerden birini değil de Osimhen falan tarzı bir şey çıkartmak için, heyecanı için açtım. Zaten hani paran dediğim gibi bir değeri yok. Kadromuz zaten keyif alıyoruz. Ben çoğunlukla Süper Lig oyuncuları yavaş yavaş Evo yapıyorum. Uğurcan da kale var. İşte Barış Alper'i falan sırayla böyle bir Evo'larımızı yapacağız. En son kadromuz zaten muhtemelen ona devşirecek gibi Süper Lig ağırlıklı bir kadroyla keyifli VL'ler olacak diyoruz. İzlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, kanalı abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bay bay.